Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi birikimini tıp camiasıyla paylaşmayı sürdürüyor. Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı her yıl düzenlediği kurslarla mesleğini icra eden hekimleri bilgilendiriyor. Kadavra diseksiyon kursuna Türkiye'nin değişik illerinde görev yapan uzman doktorlar katılıyor. Anabilim Dalı'nın öğretim üyeleri yeni ameliyat teknikleri ve tedavi yöntemleri konusunda bilgilendirdi. Kurs kapsamında Profesör Doktor Kıvanç Günhan, polip tedavisi konusu hakkında videolarla da destekleyerek kursiyerlere bilgiler verdi.
En çok belirleyen faktör e, hastanın tabii ki temel yakınmasının ne olduğu, bu yakınmaya karşılık bizden, hekimlerden beklentisinin ne olduğunun iyi belirlenmesi.
Bilimsel kursu düzenleyen öğretim üyelerinden Profesör Doktor Bülent Karcı, Türkiye'nin her yerinden gelen kursiyerlerin büyük bir memnuniyetle eğitim aldıklarını söyledi.
iki bin yılından beri bu tür kursları hep yapıyoruz. üç yıldan beri de taze kadavra üzerinde yapıyoruz ki e, yarar, e, tabii gelen kursiyerler çok yararlanıyorlar. Türkiye'nin her yerinden gelen kulak burun boğaz uzmanları bunlar. E, bu tür cerrahilerde bu kurslara katılmadan bu cerrahi yapmak mümkün değil. E, onun için e, gelen e, kursiyerlerimiz büyük bir memnuniyetle buradan ayrılıyorlar.
Profesör Doktor Atilla Yavuzer de başarılı bir kurs eğitimi gerçekleştiğini ifade etti.
Bu kurslarda Türkiye'nin değişik kesimlerinden kulak burun boğaz uzman seviyesinde arkadaşlarımız geliyorlar ve ilk başladığımızda endoskopik sinüs cerrahisi üzerineydi çalışmalar. Fakat son üç yıldır aynı zamanda rinoplasti çalışmaları da yapılıyor.